Denizlere hakim olan cihana hakim olur.
Deniz bizim hayatımızda önemli bir yeri var deniz.
Hangi sektör hangi şekilde neden desteklenecek ortaya konulmalıdır.
GİSBİR TV'den merhabalar. Haftanın denizcilik ve gemi inşa sektörüyle ilgili haberleriyle karşınızdayız. GİSBİR haftalık olağan yönetim kurulu toplantısı GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Şimdi bu toplantının detaylarını izliyoruz. Haftalık olağan yönetim kurulu toplantısı bu hafta GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran'ın yerine Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu'nun başkanlığında gerçekleşti. Yönetim Kurulu üyelerinden Hüseyin Mengi toplantıyı değerlendirdi.
2015'in 18. Yönetim Kurulu toplantısını bitirmiş bulunmaktayız. Bugün Başkanımız Murat Kıran'ın işi olması dolayısıyla bugün başkanlığa Başkan Vekilimiz Sayın Bilgehan Bayramoğlu başkanlık etti. Konularımız daha çok komisyon toplantılarının devamı ve mevzuat komisyonları ile geçti. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bugün revizyon imar planıyla ilgili en son bilgi arzı verilmişti. Onun bugün neticelenmesine karar verildi. İkinci konumuz mesleki yeterlilik konusunda Çalışma Bakanlığı'nın yürüttüğü ve 40 tane anadalı başlığı altında isimlendirdiği konular üzerinde biraz konuştuk. Karar olarak bu konuda komisyon oluşturulmasına karar verildi. Çünkü önemli bir konu. Sanıyorum 25 Mayıs'ta bu 2016'da yürürlüğe girecek. O zamana kadar mutlaka bu işlerin toparlanması gerekiyordu. Bu konuda Sevda Hanım mevzuat komisyonu olarak başkanlık edecek. Tersanelerden bilgi alacak. Bu konuda karar verildi. Yurt dışı fuarlar konusunda ise kendi aramızda politikamızı belirledik. Şöyle bir karar çıktı. Yine başkanımız yönetim kuruluna, bundan sonra yönetim kuruluna karar verilecek ama şu anda devam eden İhracatçılar Gemi ve Yat İhracatçılar Birliği ile beraber belki bir beraber katılmaya karar verilebilir diye bir konu çıktı. Onun dışında Sosyal İşler Komisyonu'nda bir öğrencimiz, Piri Reis'te okuyan öğrencimize bir burs verilmesine karar verdi. Bir kere mahsus olmak üzere. Teknik ve Ar-Ge işlerde Orkun Bey'in önerileri vardı. Özellikle pasaport uygulaması için. Yeni yönetim kurulu tekrar gündeme getirilecek. Kısaca gündemimiz bu kadardı.
Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantısı da GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak toplantı sonrası değerlendirmelerde bulundu.
Bugünkü Sosyal İşler Komisyonu toplantımızda 4 konuyu ele aldık. Birinci konumuz Piri Reis Üniversitesi'ni tam bursla kazanan bir öğrenci kardeşimize destek sağlamaktı. Bunu oy birliğiyle kararlaştırdık. Kendisine destek oluyoruz GİSBİR olarak. İkinci olarak Gemi Makineleri Mühendisleri Odası'nın ve Türk Kılavuz Kaptanlar Derneği'nin düzenledikleri bir, daha doğrusu düzenleyecekleri bir etkinlik olacak İzmir'de. Bir kongre düzenliyorlar. Deniz Çatı Odamız da kendilerine destek oluyorlar. Biz de GİSBİR olarak kendilerine destek olma kararı aldık ve buranın sponsor olarak kendilerini destekleyeceğiz. Bir maddemiz daha vardı ki bu biz Deniz Harp Okulu'nun Yelkenci yetiştirme konusundaki <clears throat> taleplerini geçen sene iki eğitmen vererek değerlendirmiştik. Bir yıl boyunca kendilerine iki tane eğitmen tahsis ettik. Bütün ücretlerini, masraflarını GİSBIR olarak karşıladık ve orada çok usta yelkenciler yetiştirildi. Bu sene de aynı şekilde bir talepleri olmuştu. Biz gene bu sene oy birliğiyle karar verdik ve kendilerine gene iki tane eğitmen tahsis edeceğiz. Deniz Halk Okulu'nda yelkenci öğrenciler yetiştirilecek. Bugünkü konularımız bunlardı.
Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu toplantısı sonrası ise Yönetim Kurulu üyesi Orkun Özek, GİSBİR TV'ye açıklamalarda bulundu.
Bugün Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonumuzda 3 tane konumuz vardı. Bunlardan en önemlisi olan pasaport sistemi ile alakalı çalışanların tersanelere ortak bir veri tabanı üzerinden girmesiyle alakalı bir konuydu. Gemi Mühendisleri Odası, bunun haricinde GİSBİR'in kendi Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu bu işin içine dahil ve GİSAŞ'ın üçünün birleşmesiyle oluşturduğumuz bir komisyon vardı ve sonunda çalışmalarımız final hale geldi. Prezentasyonlarımızı hazırladık ve 9 Ekim tarihinde bunun lansmanını tersanelere yapacağız. Eğer tersanelerden de gerekli desteği bulur ise yeterli sayıyı bulduğumuz takdirde bütün bu işlemlere başlayacağız ve önümüzdeki sene sonuna doğru da sistemi yürürlüğe geçireceğimizi düşünüyoruz. Bunun haricinde Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürlüğü tarafından tarafımıza sorulan meslek standartları ile alakalı, özellikle yatlar ile ilgili meslek standartları ile ilgili bize görüş soruldu. Bununla alakalı 3 ayrı standart vardı burada ve bu 3 ayrı standartı da biz dağıtımlarını yaptık. Bunlarla ilgili gelecek feedbackleri bekliyoruz ve bunların nezdinde de genel müdürlüğümüze cevaplarımızı sunacağız. Üçüncü bir diğer konumuz da GESAT tarafından, Sea Europe tarafından gelen ve şu anda IMO nezdinde yeni kural olan Ship Construction File'ın tersanelerimiz tarafından verilmesi ve buradaki verilen dosyaların özellikle telif hakları kapsamında nasıl korunacağı ve hangi database'te korunacağı ile alakalı çok önemli bir konuydu. Şu anda her ne kadar 150 metrenin üstünü gemileri ilgilendirse de bu konu ileride bizim tersanelerimizi de ilgilendireceği için bununla alakalı yazıları tersanelere iletiyoruz ve tersanelerimizden gelecek cevaba göre gerek Avrupa'daki bu database'e katılmanın gerek ise Türkiye'de böyle bir database oluşturulmasının kararını vereceğiz. Bunu da sanırım önümüzdeki 1-2 hafta içinde kararını vereceğiz.
Panama İstanbul Başkonsolosluğu Çırağan Sarayı'nda özel bir yemek düzenledi. GİSBİR'in de davetliler arasında yer aldığı bu gecenin ayrıntılarına geçiyoruz. Panama İstanbul Başkonsolosluğu'ndan anlamlı davet. İstanbul Panama Başkonsolosu Andres Gregorio Nunez Sanchez ve Panama Denizcilik Otoritesi Başkan Yardımcısı Agustin Moreno'nun ev sahipliğini üstlendiği Ve Çırağan Sarayı'nda düzenlenen yemeğin davetlileri arasında GİSBİR yetkilileri de vardı. GİSBİR TV mikrofonlarına konuşan Panama Başkonsolosu Andres Gregorio Nunez Sanchez gecenin önemini vurguladı ve gemi inşa sektöründe Türkiye-Panama arasındaki ilişkiyi değerlendirdi.
The Consulate of Panama, in partnership with the Panama Maritime Authority, are glad to host their most important customers and users tonight to present the new strategies and all the organizational changes that we are doing and putting in place in order to improve the service that we provide to our customers.
Panama Başkonsolosluğu bu önemli geceyi organize etmekten dolayı büyük bir mutluluk duyuyor. Denizcilik sektöründe iki ülke arasında çok güçlü ilişkiler var. Bu akşam da bu güçlü bağları daha çok pekiştirmek için buradayız. İstanbul'daki görevim kısa süre önce başladı ve burada geçirdiğim bu kısa zaman diliminde İstanbul'u çok sevdim.
And the most important thing also is to announce the opening of the Segumar Technical Office, which is for sure is going to be of great value for the Panama users future.
Deniz yollarında kilit bir noktada bulunan İstanbul bizim için çok büyük bir öneme sahip.
GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak da bu daveti değerlendirdi.
Bu akşam burada Panama Denizcilik Otoritesi Başkan Yardımcısının daveti üzerine burada bulunuyoruz. GİSBİR'i temsilen buradayız. Ve aynı zamanda Panama Başkonsolosu da bu davetin ev sahipliğini üstlenmiş durumda. Burada Panama ülkesinde denizcilerin neler yapabileceği, ne imkanlar olabileceği hakkında bir sunum için bizlere davet ettiler. Yaklaşık bir 50-60 kişi bir grup olarak burada bulunduk. Kendi ülkelerine Türkiye'den yatırımcı çekme amaçları var. Özellikle offshore konusunda o bölgede tamir amaçlı tersanelerin kurulması yönünde çok büyük destekler sağlayacaklarını ifade ettiler. Bizler de bu bilgilerden çok mutlu olduk. Bizler de bu bilgileri üyelerimize sunacağız. İlgilenebilecek tersaneci arkadaşlarımıza bu bilgileri hep anlatacağız, bildireceğiz. Panama ile Türkiye arasındaki ilişkileri daha pekiştirip ekonomiye çevirmenin gayreti içerisinde olacağız. Kendilerine ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve bizleri de oraya özel olarak da davet ettiler. Belki bizler de bir heyet oluşturup Panama'yı ziyaret edip oradaki imkanları yerinde değerlendirme imkanımız olacak. Dediğim gibi iki ülke arasında hayırlı işler olur diye düşünüyoruz.
Türkiye Denizcilik Federasyonu Başkan Vekili Bülent Temur da GİSBİR TV mikrofonlarına konuştu.
Panama Flag of Convenience dediğimiz kolay bayraklardan bir tanesi. Dünyada da en fazla bayrağa sahip olan gemi. Bu anlamda çok önemli. Bu gecenin şöyle bir önemi var. Aslında Panama ilk defa Türkiye'de kendi ofisini açıyor. Segumar denilen bir kuruluş vasıtasıyla denizcilik bölümünün ve bu ofisten aslında dünyada sadece 4 tane var. Bu anlamda gerçekten çok önemli. Bu aslında bizim hak ettiğimiz denizcilikte olmamız gereken yeri vurgulayan bir konum. Dolayısıyla çok önem veriyorum. Kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Böylece Panama bayraklı gemiler sadece Türk sahipli değil, diğer ülkelerin sahipli olduğu gemilerde Panama bayraklı gemiler hem teknik hem de evrak olarak yeterli daha fazla desteği alacaklar. Bu elbette ki bir takım mali kayıpları da en aza indirecek. Bu anlamda çok olumlu bakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. GİSBİR aslında çok özlediğimiz ve güçlenmesini hep beraber beklediğimiz bir kurum. Şu anki başkan, önceki dönem başkanlarını, tüm yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Çünkü bir ülke denizci ülke olmak için ne kadar uğraşırsa uğraşsın şirketler bazında bir yere gelmesi mümkün değil. Topyekün ortak bir stratejiyle gemi inşa sanayini nereye getirebilirizin politikasını yapmaları lazım. Bu çok önemli. Dünyadaki birçok ülke bunu çok önceden başarmış. Hatta birçoğu bunu devlet eliyle yapmış. GİSBİR aslında bu açığı kapatmak için çok önemli bir rol oynuyor. Birçok fuarda yurt dışında görüyoruz ülkemizin gemi inşa sanayisini gerçekten çok iyi temsil ediyor. Çok büyük bir koordinasyon sağlıyor. Eminim ki teknik ve altyapı olarak da tüm tersanelere bu anlamda destekliyor. Gerçekten çok önemli. Bizim şu anki bulunduğumuz denizcilikteki yer bize yakışan bir yer değil. GİSBİR'in bunu layık olduğumuz yere ulaştırmakta çok büyük bir rolü olacaktır. Şu anda da bu rolü oynamaktadır.
Haftanın gelişmeleriyle karşınızda olduk. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek hoşça kalın.
Denizlere hakim olan cihana hakim olur.
Deniz bizim hayatımızda önemli bir yeri var deniz.
Hangi sektör hangi şekilde neden desteklenecek ortaya konulmalıdır.